Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu derinlemesine analize başlamadan hemen önce kanalıma abone olup bu videoyu beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Bu sayede hazırladığımız içerikler çok daha fazla kişiye ulaşabiliyor. Desteğiniz için şimdiden teşekkürler. Evet, bugün Donna Jackson Nakazawa'nın o müthiş kitabı Kesintiye Uğrayan Çocukluğun Dünyasına dalıyoruz. Bu analizde kitabın her bir bölümünü tek tek sindire sindire ele alacağız ve sağlığımızla ilgili bildiğimiz her şeyi temelden sarsan o büyük bilimsel keşfin peşine düşeceğiz. Hazırsanız bu önemli yolculuğa hep birlikte başlayalım. Ve kitabın tam kalbindeki o büyük soruyla başlayalım. Belki de bu soru size de çok tanıdık geliyordur. Neden? Yani neden sağlıklı beslenmeye çalışıyoruz, spor yapıyoruz, kısacası her şeyi kitabına göre yapmaya çabalıyoruz ama yine de birçoğumuz bir türlü bitmeyen kronik hastalıklarla, anksiyeteyle veya depresyonla boğuşup duruyoruz. İşte bu bir türlü açıklayamadığımız rahatsızlık hissi, kitabın çözmeye çalıştığı bilmecenin ta kendisi. Şimdi gelin bu gizeme, onu bizzat yaşayan insanların hikayeleri üzerinden biraz daha yakından bakalım. Çünkü bu gerçek hayat öyküleri var ya, işte onlar bizi birazdan inceleyeceğimiz o devrim niteliğindeki bilimsel keşfe götüren ilk ipuçları olacak. Mesela Laura'nın hikayesi. Düşünsenize, dışarıdan bakınca her şeye sahip gibi görünen, başarılı, enerjik, hayat dolu bir kadın. Ama bu kusursuz görünen tablonun arkasında yetişkinlikte birdenbire ortaya çıkan ve doktorları bile şaşkına çeviren bir kalp hastalığı yatıyordu. Bu durum sanki yüzeyin altında görünenden çok daha derin bir şeylerin olduğunu fısıldıyordu adeta. Ya da John, gayet sakin, cana yakın bir adam ama bedeni sürekli bir savaş halindeydi. Birbiriyle hiç alakası yokmuş gibi duran bir sürü sorunla mücadele ediyordu. İnanılmaz yüksek bir tansiyon, geçmeyen ağrılar, mide sorunları. Doktorlar bir türlü bu semptomlar arasında bir bağ kuramıyor, teşhis koyamıyordu. Tıpkı Laura gibi John'un da hastalığının net bir kaynağı yok gibiydi ortada. Peki Laura ve John'un bu gizemli hastalıklarının cevabı neredeydi? İşte şimdi her şeyi değiştiren, tıp dünyasında adeta bir çığır açan o meşhur araştırmanın olduğu bölüme geliyoruz. Biliyor musunuz, her şey bin dokuz yüz doksanlarda bir obezite programında neredeyse tamamen tesadüfen başladı. Doktor Vincent J. Felitti, programı sürekli terk eden hastaların neden bıraktığını araştırırken hiç beklemediği bir örüntüyle karşılaştı. Bu adeta bir tıbbi dedektiflik hikayesi gibiydi ve tıp dünyasının yönünü sonsuza dek değiştirecekti. yüzde altmış dört. Bu rakamın bir saniye şöyle havada asılı kalmasını istiyorum. Çünkü bu, olumsuz çocukluk deneyimleri, yani kısaca O C D çalışmasına katılan orta sınıf, sigortalı, eğitimli yetişkinler arasında en az bir tane travmatik çocukluk deneyimi yaşamış olanların oranı. Bu sarsıcı bir rakamdı. Hiç kimse, özellikle de bu profildeki insanlar arasında bu kadar yaygın bir durum beklemiyordu.
Peki tam olarak nedir bu olumsuz çocukluk deneyimi? Aslında bunlar çocukluk döneminde yaşanan belirli türdeki stresli ya da travmatik olaylar. Ekranda gördüğünüz bu sorular O C D anketinde yer alan sorulardan sadece birkaçı. Duygusal ihmalden, aile içi şiddete tanık olmaya, bir ebeveynin kaybına kadar o kadar geniş bir yelpazeyi kapsıyor ki ve maalesef sandığımızdan çok ama çok daha yaygın. Ama çalışmanın ortaya çıkardığı en şok edici gerçek şuydu. Sizin O C D skorunuz ne kadar yüksekse, yetişkinlikte onlarca kronik fiziksel ve zihinsel sağlık sorunu yaşama riskiniz de o kadar ama o kadar dramatik bir şekilde artıyor. Bakın grafiğe bir bakın. dört ya da daha fazla O C D yaşayan birinin depresyona girme riski tam yüzde dört yüz altmış artıyor. altıdan fazla O C D ise bir insanın ömrünü yirmi yıla kadar kısaltabiliyor. Bu rakamlar basit bir ilişkiden çok daha fazlasını, adeta bir neden-sonuç ilişkisini işaret ediyordu. İşte çalışmanın başındaki isimlerden Doktor Felitti'nin bu sözü, keşfin önemini o kadar güzel özetliyor ki, bu sadece bir istatistik değildi. Bu, insan sağlığına ve hastalıklara bakışımızı kökünden değiştiren, acının biyolojisini önümüze seren bir devrimdi resmen. Peki ama nasıl? Yani bu nasıl mümkün olabilir ki? Çocuklukta yaşanmış bir olay on yıllar sonra nasıl oluyor da bir kalp hastalığına ya da depresyona dönüşebiliyor? İşte şimdi keşfin ne olduğundan, işin nasıl olduğuna, yani bu olayların bedenimizi fiziksel olarak nasıl değiştirdiğinin bilimine geçiyoruz. Cevap, epigenetik adı verilen inanılmaz büyüleyici bir alanda yatıyor. En basit haliyle anlatmak gerekirse, epigenetik, yaşam hikayemizin genlerimiz üzerindeki bir tür ses ayar düğmesi gibi. Yani yaşadığımız şeyler D N A'mızı değiştirmiyor ama hangi genlerin sesinin açılacağını, hangilerinin kısılacağını belirliyor. Kitapta nörobilimci Margaret McCarthy'nin kullandığı harika bir metafor var. Genlerin nasıl çalıştığını gözümüzde canlandırmak için bunu kullanalım. Genomunuzu, yani tüm genetik materyalinizi sıkıca sarılmış bir çiçek buketi gibi hayal edin. Bir genin aktif hale gelmesi, yani konuşması için o buketteki ilgili çiçeğin tam zamanında açılması gerekiyor. Ve işte işin kilit noktası tam da burası. Kronik, yani sürekli ve öngörülemez çocukluk stresi. Diğer adıyla toksik stres. Bu çiçeklerin hangilerinin açılıp hangilerinin kapalı kalacağını kalıcı olarak değiştiriyor. Bu epigenetik değişiklikler vücudun stres tepki sistemini, yani alarm sistemini sürekli olarak açık konumda kilitliyor. Vücut, tehdit çoktan geçmiş olsa bile sürekli bir savaş ya da kaç modunda takılıp kalıyor. Şunu anlamak çok ama çok önemli. Bu değişim öyle soyut, sadece duygusal bir şey değil. Travmanın etkisi tamamen fiziksel. Beynin mimarisini, yani yapısını kelimenin tam anlamıyla değiştiriyor. Gelin şimdi bunu çok çarpıcı bir görsel karşılaştırmayla görelim.
Kitaptaki bu güçlü örnek, durumu bütün çıplaklığıyla gözler önüne seriyor. Düşük stresli, güvenli bir ortamda büyüyen Joe'nun beyni, sağlıklı bir gelişim için yaklaşık üç bin nörona sahipken, sürekli stresle büyüyen Sam'in beyni bu stresi bir tehdit olarak görüp kendini korumak için aşırı bir budama yapıyor. Ve sonuç? Sam, ruh haline ve karar verme yetisini yönetmek için geriye kalan sadece sekiz yüz nöronla idare etmek zorunda kalıyor. Bu, beynin kelimenin tam anlamıyla fiziksel olarak madde kaybetmesi demek. Biliyorum buraya kadar anlattıklarım biraz karamsar, hatta belki de endişe verici gelebilir ama durun, hikayenin en önemli ve en umut dolu kısmı şimdi başlıyor. Çünkü bilim bize sadece sorunu göstermekle kalmıyor, aynı zamanda çözümü de gösteriyor. Gelin şimdi odak noktamızı problemden çözüme, yani beynin ve bedenin kendini iyileştirme mucizesine çevirelim. İşte bu, kitabın bize verdiği en güçlü umut mesajı. Biyolojimiz kaderimiz olmak zorunda değil. Beynimizin nöroplastisite olarak bilinen o olağanüstü yeteneği sayesinde yeni deneyimlerle, yeni pratiklerle beynimizde yepyeni sinir yolları inşa edebilir, o eski yıpratıcı kalıpları değiştirebiliriz. Peki bu iyileşme nasıl olacak? Kitap bize bilime dayalı, son derece net adımlardan oluşan bir yol haritası sunuyor. Birincisi, anlatın. Çünkü hikayenizi kelimelere dökmek, içinizdeki kaosu düzene sokmanın ilk ve en önemli adımıdır. İkincisi, beyni sakinleştirin. Mindfulness gibi pratiklerle o sürekli çalan alarm sistemini sıfırlayarak beyninize artık güvendesin mesajı verirsiniz. Üçüncüsü, bedenle bağ kurun. Yoga gibi bedensel çalışmalar travmanın vücutta biriktirdiği o ağır gerilimi serbest bırakır. Ve dördüncüsü, onarın, ikinci beynimiz olan bağırsaklarımızı doğru beslenmeyle iyileştirerek zihinsel sağlığımıza doğrudan inanılmaz bir yatırım yapmış oluruz. Ve bu yolculukta kullanabileceğiniz bilimsel olarak etkinliği kanıtlanmış o kadar çok yöntem var ki, ekranda gördüğünüz bu liste, O Ç D'lerin biyolojik etkilerini tersine çevirmeye yardımcı olabilecek araçlardan sadece birkaçı. Unutmayın, herkesin yolu, herkesin hikayesi farklı. Önemli olan size en iyi gelen, size işte bu dedirten yöntemi bulmak. Analizimizin en başında tanıştığımız Laura'yı hatırlıyor musunuz? İşte bu, onun sözleri. O Ç D bilimini öğrendikten sonra hayatı boyunca yaşadığı o anlamsız gelen her şeyin nedenini sonunda anlamıştı. Ve bu anlayış, iyileşmeye giden yoldaki en güçlü, en dönüştürücü ilk adımdır. Çünkü nedenini anladığınız an artık kurban değilsinizdir. Artık kendi hikayenizin direksiyonuna geçmişsinizdir. Eğer bu derinlemesine analizden aklınızda sadece tek bir şey kalacaksa lütfen o bu olsun. Kitabın sunduğu en temel mesaj, güçlenme ve kendi hayatımızın kontrolünü elimize alma mesajıdır. Geçmişiniz size ne olduğunu anlatır, evet, ama kim olacağınızı belirlemek zorunda değildir.
Ve sizi bu son kışkırtıcı soruyla baş başa bırakıyorum. Geçmiş değiştirilemez, doğru ama ona verdiğimiz anlam ve gelecekte atacağımız adımlar tamamen bizim kontrolümüzde. Bu analiz, umarım size kendi hikayenizi anlamak ve geleceğinize yepyeni bir gözle bakmak için bir kapı aralamıştır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.